Selam arkadaşlar. Bugün sizinle soloda ormanda Saber oynayacağım. Bakalım başımıza neler gelecek. Benim adım Siddhartha, ismim Emre. Uzun zamandır oyun oynuyorum. Profesyonel bir oyuncu değilim ama orta seviyenin bir tık üstündeyim. Fena sayılmadığımı düşünüyorum. Eğlenceli videolar izlemek isterseniz maçımıza başlamadan önce kanalıma abone olup yorum atıp beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Ve çok güzel, bu buraya geliyor. Bizim orman, bizim tankımız aşağıda. Kill çıkardılar. Kim çıkardı? ADC solo kill attı herhalde mi? Yok. Evet, aşağıda kill çıkarmışlar. Olur olur, tamam. Sıkıntı yok. Ben ormana aldım çarpla. İlk baskınımızı yedik ama bu problem değil. Saber 4 olmadan yani biraz eksik bir kahraman. 4 olana kadar direnmem gerekiyor. 4 olduktan sonra ulti ile çoğu kahramana tek atıyor. Of of. Tigreal'ın oraya girdiğini hiç görmedim. Görüş yok çünkü takımda şu an. Şunu hemen bir büyü direnci botu yapalım. Harley var karşıda. Bizi yoracak. Harley'i kesiyordum. Ama işte Tigreal'ın orada bir iki tane hasarı çok güzel. Biraz çalmış gibi olduk ama San'ın da canı azdı. Yine risk atmamak lazım. Kaleye yeni kahraman çok güçlü. Yani aniden can doldurup onu orada kesebilirdi. Bir önceki videomda zaten en son kaleye attım. İzlemek isterseniz, göz atmak isterseniz kaleye videoma. Orada tanıtım, öğretici bir video şeklinde yaptım. Çok güçlü. Yani banlanmasını tercih ederim. Unuttuk biz. Benim buradan kaçmam lazım. Yapacak hiçbir şey yok. Midimiz midde eğlensin. Xavier her yere gidiyor. Yani bu hamleyle kaplumbağayı satmış olduk. Sağlık olsun.
Yani ölmesin. Eudora gibi bir kahramanı bir de ilk defa oynayacağını söyledi. Öyle de bir gerçek var. Rakip Tigreal bayağı bir aktif dolaşıyor haritada. Biz biraz o konuda ya sabır, ya sabır. Bir de sürekli şeye ölmem, Halley'e ölmem sinir bozucu. Ya şu FR'ye yazmak istemiyorum ama bu FR ne yapıyor? İnsanı kanser etmek ya girmeyebilirdim kill için. Evet, onu da niye girdin oraya diyebilirsiniz. Yani Halley geleceğini hiç düşünmedim. Orada ben çok rahat bir şekilde Xavier'e kesip kaçardım. Ama arkadan Halley'e sıkıştırdı. Yes. Ya o kile bari son vuruş atma yahu. Halley'in mavisi var mı acaba? Bir ona bakmam gerekiyor. Varsa pusalım. Yokmuş. Sorun değil. Güzel. Şu FR bir de son vuruşları yapmasa çok güzel olacak da. Son vuruşları yapıyor. Hadi bakayım. Kesmeye benzemez. Yani Saber Halley'in CT'si. Oyuna girmeden önce ormana Halley alasım vardı açıkçası. Şöyle bir bekleme süresinde olduğunu göstereyim. Bıraksın. Teşekkür ederim. Şu mid'e gitmem lazım. Ultim dönüyor mu? Halley burada bir yerde. Evet, Halley'i gördük.
Yani ultiyi belki harcamayabilirdim ama kaçmasın diye attım. Orayı oynamayın. Yokum. Ultim yok. Teşekkür ederim Xavier. Güzel. Tigreal'ı aldılar. Ultim yok kardeşim. Ultim yok. Ultim yok. Atıyorum sana. Saber ne? Her yere gelemem. Oğlum ultim yok. Allah Allah. Def oynama, ormanımı basarken keyfin yerindeydi adamlar. Gerçi ormanda bir şey çaldırmadık ama sorun değil. Devam. Solo'da bunlar başımıza gelebilir. <laughs> Çok normal. Normal karşılamak lazım. Mia'ya evet. Ya şu Tigreal da her yerden çıkmasa. Oyna. Saldır. Güzel. Şuradan da hemen bir kırmızıyı dızlayalım. Çok güzel oldu. Hemen peşine de bir kaplumbağa. Halle buraya geleceğini düşünmüyorum. Büyük ihtimalle Halle şu an mavisine gidecek. Şuna gösterelim. Valla takıma sağ olsunlar. FR bir tek oyun başında desteklemedi ama SS'lerimi falan çok iyi dinliyorlar. Kaplumbağayı falan salıyorlar. Ormanıma döneceğim. Dönmeyeceğim, vazgeçtim. Geri dönüyorum. Orada toplayabiliriz. Çok güzel. Bu kadar öndeyken buraya bir umutsuzluk koyalım. Yani Saber'i biliyorsunuz, şu rakibe karşı alınabilecek en güzel kahramanlardan biri. Sur verdiler. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olup yorum atarsanız çok sevinirim.
Selam arkadaşlar. Bu benim ikinci maçım olacak. Saber maçı birazcık erken bitti. Sur verdiler. Onun için ikinci bir maç çekeceğim. XP koridoru kaldı. Badang aldım ben de. Badang birazcık nerf yedi ama halen daha çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Mümkün mertebe salınmaması lazım. Karşımda Maşa var sanırım. Evet, suyu orman. Ah be, konuşurken minyonu kaçırdık. Sıkıntı yok. Olur böyle şeyler. Şimdilik agresif yapmayacağım. Zaten tank kasılıyor Badang'a biliyorsunuz. Son vuruşları kaçırmasaydım iyiydi. Bu nasıl benden önde ya? Son vuruşları kaçırmadı diye mi? O kadar etki etmemesi lazım. Altın olarak etki ediyor.
Burada XP koridorunda olduğumu unutuyorum. Evet, yani XP koridorunda öne geçebilir. <laughs>
Şunu alabilirsem iyi olur diyeceğim de bırakmaz sanmıyorum. Beni rahat. Bakacağız. Almaya deneyeceğim. Evet. Onda mı kaldı? Sanırım onda kaldı. Çaldırdık. Sağlık olsun. Problem değil. Bende kaldı gibi gördüm ama bu şimdi agresif yapmaya başlar. Ultisi açıldı. XP koridoru başlangıçta biraz sıkıntılı. Zevksiz geçiyor. Şuraya bir görüş vermem lazım ama bunu olmadan da gidemem. Nasıl? Duvar da açıldı halbuki. Ah be. Duvarı da orada açmıştım. O sıçraması yüzünden.
Yani buna minyon aldırmamaya çalışacağım bakalım. Elimizden geldiğince. Son vuruşu alamasın. Yani o hasarım bana yetmez şimdilik. Tamam. Son vuruşu atamadı. Şöyle minyonu biraz geriye çekip koridoru dondurmaya çalışacağım. Ne kadar dondurabiliriz tabi biraz şüpheli. Minyon kaybetsin. Şu an görüşü yok. Büyük ihtimalle base attı veya bir yerde stack biriktiriyor. Yani can doldurması için. <clears throat> Yani gel gel. Nereye geliyorsan gel. Şu an minyonları almaya döndüm. Boşa gitmesin. Aslında canımı biraz doldurdum. Yani bu cana güveniyorum. O yüzden Franco hiç ADC'nin yanından ayrılmadı. İyi de yaptı gibi duruyor şimdilik. Yani bayağı bir düşürdüler ADC'yi. Ben buraya bir antik almam lazım. Ayaz'da ihtiyacım var gibi ama antik daha çok lazım. Ani hasar var. Yani Maşa yetenek hasarı vuruyor. Şurada bakalım bir pusu atabileceğiz mi? Açılırsa alırım. Ah be. Bir tık da erken görseydin düşürürdük onu. Sıkıntı yok. Yani Maşa ile ikimiz kör dövüşü yapıyoruz. İkimizin de hiçbir şeye katkısı yok. 8 skor var. Benim yok. 4 skor var. Maşa'nın da hiçbir skora katkısı yok. Yani bildiğiniz kör dövüşü yapıyoruz şu an. O koridordan çıkmış. Benim de çıkmam lazım. Midi itiyor. Geri çekil. Gelmeye çalışıyorum ama sağlık olsun.
Güzel. Güzel. Orada Selena'yı kaçırmadım. Şu midi minyonunu iteceğim. Daha Eudora doğmasına var. En azından bir tane daha alayım. Koridorumuza dönelim. Süper. Buna da yetiştik. Yani yüksek hasar vuruyor. Birazcık sıkıntılı. Alır o onu. Ama oradan çıkabilir mi? Bana doğru gel. Tamam. Süper. Gelirse atlarım üstüne. Tamam. Kaplumbağayı alalım. Alır onu orada Eudora diye düşünüyorum. Ultisi yok. Hadi. Güzel. İyi sıkıştırdık burada. Şu kaplumbağayı alsak. Gel ben sana yardım edeyim. Tanklayayım biraz. Selena'nın görüşü mid de var. Tamam. Güzel. Ah be, güzel sıçrattı. O orada öldü. Maşa kuleyi açmayı deniyor. Açar büyük ihtimalle. Yetişemeyiz. Yapacak bir şey yok buna. Antiğim de bir türlü bitmedi. Geri çıkıl. Kainimizi alalım. Şu midi açalım. Mid önemli. Süper. Toplan toplan toplan. Oo, asist bile kalmadı. <laughs> Joe çok tehlikeli ya. Banlanması lazım alınmıyorsa. Güzel. Ben gidip kulemi açacağım. Mid'den bitme şansı yok zaten. Yani bir iki kill çıkarsa çıkar. Kulemi almayı deneyeceğim. Önden karşılayacaktım minyonları ama yetişemedim. Sıkıntı yok.
Eudora'mız düştü. Abi birebir takas oldu. Güzel. Olur. Sıkıntı yok. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Beni bekle, beni bekle. Ölsün artık şu. Güzel. Joy tamamladı orada hasarı. Ben biraz geri çıkacağım. Ay. Takımın eline sağlık. Takım da çok güzel oynuyor. Hemen bir Lord alabiliriz. Yani Lord değişti. 12 olmadan güçlendirilmiş Lord başlıyor. Süper. <laughs> Ya sen nasıl geleceksin buraya? Nasıl? Nasıl geleceksin? Sıçra ulti yapardım ama pardon, sıçra duvar. Yani normalde vurmayabilirdim. Ya <laughs> ota bastım, yanlış yere gitti. Yani ona biraz geliyorum. Oynayabilir miyiz? Yani bana atlaması bir şey ifade etmez.
Evet, süpersin be Joy. Çok güzel yetişti. Bana gel, bana gel. Kurtardım onu. Şuna bir kalp atayım. Kenny kurtardık oradan. Gör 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 gör. İşte bu ya. Badang çok güçlü ya. Gereksiz güçlü. Joy zaten hasar olarak üst düzey. Badang da kitle kontrol, rakipleri dallama konusunda çok güçlü. Yani ben biraz geriye çıkacağım. Canım hiç yok. Joy'un falan da canı yok. O yüzden biraz safe kalalım. Bunu niye aldın? Ben onu denemedim. Neyse tamam, satalım. Önemli değil. Lord doğacak. Şu midi bir itelim. Sıçram geliyor. Bir oyun yaparım. Gelen olursa atlayacağım direkt üstüne. Veya Franco çekerse. Çekemedi. Sorun değil. Franco'yu kurtarabiliyor muyuz? Kurtarırım. Franco ölmesin. Ben bir önden görüş vereyim. Güzel. Sen ölme Franco, ölme. Güzel. Tamam, Franco'ya karşılık mid'le ADC'yi aldık. Şurayı iteceğim. Çünkü orta koridorun minyonu itik. Bana bir şey yapamazsın. Bu yapar. Heh, çok vuruyor ya. Şu kadar tank olmama rağmen çok vurdu. Selena'dan korkmuyordum ama bu güzel vuruyor. Lord öncesi biraz satış gibi oldu. Bir ölümsüzlük almam lazım. Oo, Joy da gitti.
Granger'ımız da bayağı bir önde. İyi hasar atıyor. Ama eksiksiniz çok. Çıkın. Maşa gelecek Maşa. Maşa geliyor gördüğünüz gibi. Satışlar başladı. Lordsuz bitmez gibi iyi def atıyorlar. Ya ellerinde Yuishin var. Granger'dan TF yapmayı bilmiyorsunuz kolu geldi. Yani orada durursanız suyu aldık, güzel. Şu an bizde mid eksik, onlar da ormanla mid eksik. Minyon geliyor ama. Oo, Franco'dan fail bir sıçra. Franco tut artık be bir tanesini. Tamam, çık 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 çık. Çık. Çık çık çık. Hadi Lord'u alalım. Ya Joy ne gerek var kardeşim ya. Çık. Çık. Gereksiz agresif yaptı. Lord'u da alamayız şu an. Joy yok. Huh. Franco deminden beri hiç çekemedi ya. Ya bir tanesini çek. Aha. Hay senin vuracağın hasara ya. Şuna bak. Lord'u verdik. Ellerimizle Lord'u verdik şu an. Önde olduğumuz oyunda. Neyse suyu düştü en azından diyecektim.
Joy'u kurtarmak için Eudora da gitti. Yani bir nevi haklı. Ben deminden beri Lord var. Lord var, geri çekil attım ama çekilmediler. Yani hasar burada. Ya Joy çok ölmeye başladı ya. Şuna bakın. Düz vuruşlarla vurduğu hasara bak. Ya bir kere de şu erken bir destekleyin. Tamam çık, öleceğim. Çekil. Benim ölümsüzlüğüm var. Tamam, sıkıntı yok. Ölümsüzlüğümü alabilir. Kule gitmesin. Güzel. Güzel. Süper. Saldır midden. Saldır midden biter. Kim var? Yuşin var. Yani bir ihtimal şurayı da it, şurayı da it. İt, it. İt, o minyonları tutabilir. Kuleye fokus, kuleye fokus. Tamam. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.